Usta Dokunuşlar kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Şimdi sıra inceleme videomuzda. Arkadaşım gönderir misin videoyu? Evet, gördüğünüz gibi bu kablo kesici galiba. Tahtaya çivileri çakıyor. Ne yapıyor? Çivileri eğdi. Bakalım ne yapacak? Ben de merakla, sizin gibi merakla izliyorum. Jilet varsa bu iş tehlikelidir. Çok kesici bir alettir. Elinizi ya da başka bir yerinizi kesmeyin. Evet. Çivilerin üstüne koydu. Kabloyu soyuyor ama jilet tehlikeli dediğim gibi. Parmağınızı kesebilirsiniz. Dikkat etmelisiniz. Bakalım kabloyu çıkardı. Gayet kullanışlı gibi görünüyor. Ama gerekli midir? Tartışılır tabii ki. Tekrar oynatabilir misin? Evet. Basit yöntem. İki çivi çakıyor. Çivileri eğiyor. Üstüne gördüğümüz kadarıyla jileti vidalıyor. Evet. Sonra altta kalan boşluğa kabloyu geçiriyor. Yavaş yavaş çekerek kablonun üst kısmındaki plastiği soymuş oluyor. Ama dediğim gibi parmağa dikkat, kesebilirsiniz. Evet. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, videomu beğenmeyi unutmayın.